Oyuncular Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Eray.
Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin adı Camtasia Studio 8 kullanım dersleri. İlk önce size videoya nasıl yazı yazılmayı ya da yavaşlatma ya da hızlandırmayı göstereceğim. Masaüstü.
Göster bakalım.
Ne göster bakalım. Ne bileyim ben ne vardı? Hexxit bölüm 3'ü boş ver. Intro yıkılıya boş ver. Hexxit bölüm 2'yi Hexxit bölüm 2 aynen. Attıydım zaten ben bunu. Ya bunu da açma. Ha, açtı. Deminden beri video denemesi yapıyorum ve deminden beri videoları açmıyor. Bunu da açmazsa sövecektim. Mesela videomuz bu.
Söyleyecekmiş. İnin lan.
Oyuncular Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle Hexxit serimize devam ediyoruz.
Gösteriyor mu?
Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle. Siz böyle takıldığına bakmayın videonun. Neden takıldığını söyleyeyim. Bu renderlama aşaması olduğu için takılıyor. O yoksa videoyu renderladığımızda takılmıyor. Şimdi ne bileyim bu videoyu hemen ne bileyim başlangıç bir şey gibi oldu diye bir yazı yazalım. Bu ne bileyim başlangıç berbat oldu filan yazılar yazalım. O yazıyı da nasıl yazıyoruz? Dur lan. Ah. Bir de Camtasia Studio 8 dersleri öğreteceğiz, böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi kameram bu. Yani şu an siz ona bakmayın. Mesela fare gitti. Bunda fare gözükmüyor. Neden derseniz Fraps'la çekmiştim. Fraps'ta videoda şey gözükmüyor. Yani ne aha Kryptonus. Yani Kapton'u buradan oraya giriyorsunuz. Kaptonus'u çekiyorsunuz, seçiyorsunuz ve yazıyı ne bileyim başlangıç zaten battı filan yazın. Ya şu anlık özen göstermiyorum yazıya. Onu boş verin.
Mesela böyle yazı gelecek.
Oyuncular Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış, bugün sizlerle Hex
Ne bileyim, ya da siz videonun sesinden hoşlanmadınız, siz videoya başka bir ses ekleyeceksiniz. Onu da buradan sağ klik ne diyor? Separate video and audio diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Niye ayırmadı bu MP4'ü? Fail. Ha, ayırmış ayırmış. Bu MP4'ü bu görüntüsü. MP4'ü delete yapıyoruz, yani siliniyor. Şimdi göreceğiniz gibi ses gidecek. Hiç ses yok. Ne bileyim, buna müzik eklemek istiyorsunuz. Hemen Import Media, bir müzik seçiyorsunuz. Benim müziklerde bir tane müziğim vardı. Ne bileyim, best intro, bunu kullanalım. Bunu böyle olalım. Mesela böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne bileyim, videoyu hızlandırmak istiyorsunuz. Bunu clip speed diyorsunuz. Clip speed. Ona tıklayarak buradan ne bileyim yavaşlatmak istiyorsunuz. En fazla 50 var. 50'den aşağı yok. Hızlandırmak istiyorsunuz. En fazla 500 müydü, 900 müydü hatırlamıyorum. En fazla
900.
ya, 1000 yoktur, 1000. Oha, 1000 bile var. En fazla kaç ki? 1500. Oha. Gördüğünüz gibi.
5000'e kadar devam eder. Onu orasını boş ver.
Oha, dur dur dur. Dur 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 dur.
5000 yaz.
99.999. <laughs> O kadar. Ben diğer Hexxit bölümümde kestiğim arayı 300, yani 300 hızını aldım ve o saniye bunda 28 dakikayı hemen 9 dakikaya indirdi. Diğerinde bir 4-5 dakikaya indiriyordu. 13 dakikaydı o da indirdim. Mesela ok diyoruz. 300 speed hızı ama bu daha speed olmamış hali. Yani daha speed olmadı. Bunu böyle geri çekiyorsunuz. Hani en fazla 9 dakikaya kadar çekiyorsunuz. En fazla oha. Dur dur, 3 dakika oluyor mu? Vay canına. Hani 3 dakika, hani 9 dakikayı geçerse berbat olur. Onu da söyleyelim.
En fazla 9 dakikayı geçerse bence berbat olur. Bence müzikle bir eşleştirme yapalım, daha iyi olsun diye. Müzikle aynı hıza gelsin. Müzik kaç dakika? Merak ettim. Müzik bayağı bir dakikayı geçiyor beyler. Yani en fazla 9.20 saniye. O zaman müziği kısarsınız. O da nasıl olur? Müziğin ucunu tutar. Ta şeye kadar getirirsiniz. Bu biraz uzun sürer ya da sürmez. Orayı bilmem, sizin ne kadar kısacağınıza bağlı. Yani mesela böyle yapıyorsun. Böyle baktığında bakmayın. Şimdi bu videoyu renderlayacağım. Renderladıktan sonra render halini size göstereceğim. Şu anlık 6 dakikamız olmuş. Hemen durduruyorum ve videoyu sonra devam.
İyi de sen video çekmemiş miydin?
Geri döndük arkadaşlar. Eray, yani renderlama vardı ya, renderlama. Şimdi render'ın nasıl olduğunu bakıyoruz. Şöyle sesi açalım biraz. Tamam.
Aç biraz.
Yani iyi seyirler bunu izlerken.
La manyak. İzlerken yani
Oğlum sus sus.
İzliyorlar herhalde. Oğlum yarısını izleyecekler zaman kaybı.
Neyse 2 dakikasını izleyin bitsin. İşte ilk bölüm böyleydi. İkinci bölüm ne yapacaklarımı size göstereceğim arkadaşlar. İkinci bölüm ne yapacaklarımı belirlerim. Şu an belirsizdim. O yüzden iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı da unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bye bye. Bye bye.
Eray, son bitirişi sen nasıl yapıyordun?
Like'ları unutursanız keserim ha.
<laughs> Ve böyle bir bitirişle bay bay.